Baba. Bak anne gözlerini açtı. Annesi bak sana bakıyor.
Evet. Bazekol Hastanesi'nde gerçekleştirdik doğumumuzu.
Bize tavsiye edildiği gibi bize de soranlar özellikle tavsiye ediyoruz İrfan Hoca'yı. Bazekol bence bu konuda öncü.
Merhabalar, Bahar Pekel ben. Bazekol Hastanesi'nde gerçekleştirdik doğumumuzu.
Gerçekten çok memnunuz. Özellikle İrfan Özer hocamızdan kendisine şükranlarımızı sunuyoruz. Kendisi çok ilgili, alakalı. Bize çok yardımcı oldu bu süreçte. Zaten kendisine bir tavsiye üzerine gelmiştik. Doğru bir karar verdiğimizi anladık. Güler yüzüyle, detaylı anlatımıyla vesaire.
Aklımızda kalan bütün soru işaretlerini gidererek
Bütün soruları gider. Evet, doğru. Bize tavsiye edildiği gibi bize de soranlar özellikle tavsiye ediyoruz İrfan Hoca'yı. Bazekol bence bu konuda öncü.
hastanenin hijyeninden yana herhangi bir sıkıntımız yoktu. Hemşireler gayet güler yüzlü, yaklaşımları güzeldi.
Daha profesyonel ekiplerle çalışıyorlar. Bunu net görebiliyoruz.
Sezaryen doğum oldum ben. Yoğun bakım olması güzel. Prematüre bebekler için yoğun bakım olması güzel. Bu her hastanede barınmıyor.
Tam kapsamlı bir hastane, öyle söyleyelim. Biz memnunuz. Herkese tavsiye ederiz.